Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. Sahih-i Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Fitne ortadan kalkıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Eğer vazgeçerlerse bilin ki düşmanlık ancak zalimlere karşıdır. Bakara suresi yüz doksan üçüncü ayet. Ayetimizin dipnotunda ayette zikredilen fitneden maksat Allah'a ortak koşmaktır. İnkara düşmektir. Ayette zikredilen din kelimesinin manası Allah'ın emir ve yasaklarına itaat etmektir. Bu izahlara göre ayetin baş tarafının manası şöyledir. Ey müminler! Yeryüzünde Allah'a ortak koşma, inkara düşme fitnesi sona erinceye kadar ve yalnız Allah'a kulluk edilip kulluk edilinceye kadar kafirlerle savaşın. Ayet-i kerimenin sonunda eğer vazgeçerlerse bilin ki düşmanlık ancak zalimlere karşıdır buyurulmaktadır. Bu ifadeden maksat şudur. Şayet size karşı savaşan kafirler savaşmaktan vazgeçer, dininize girer, putlara tapmaktan vazgeçer ve Allah'ın size emrettiği şeyleri kabullenip boyun eğecek olurlarsa artık onlara karşı savaşmaktan vazgeçin. Zira ancak zalimlere karşı düşmanlık yapılır. Onlar da Allah'a ortak koşanlardır. Ayette ifade edilen zalimlere karşı düşmanlıktan maksat, onun zulmü, onun zulmü denir. Zulmü denir demek ve karşı koymaktır. Yoksa zalime cezasını verdikten sonra haksızlık yapmak değildir. Buradaki zalim ifadesinden maksat Müslümanlara karşı savaşanlardır. dört bin beş yüz on üç İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Haccında <clears throat> pardon, Haccac'ın Mekke'de, Haccac'ın Mekke'de bulunan Abdullah İbni Zübeyir'e muhasara ettiği o fitne zamanında iki adam Abdullah İbni Ömer'e geldiler ve şöyle dediler. İnsanlar aralarında ihtilaf ettiler ve gördüğün şeyleri yapıyorlar. Sen ki Ömer'in oğlu ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ashabından birisin. Hal böyleyken <clears throat> senin bu savaşa çıkmana engel olan şey nedir?
İbn Ömer onlara, beni bundan engelleyen tek şey Allah'ın din kardeşimin kanını dökmemi haram kılmış olmasıdır dedi. <clears throat> O iki adam dediler ki, Allah Azze ve Celle fitne ortadan kalkıp din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın buyurmadı mı? İbn Ömer de şöyle dedi. Bizler fitne kalmayıncaya, fitne ortadan kalkıncaya kadar onlarla savaştık. Ve dinde yalnız Allah'ın oldu. Sizler ise bir fitne vuku bulsun ve dinde Allah'tan başkasına itaat olunsun diye savaşmak istiyorsunuz. <clears throat> Evet. dört bin beş yüz on dört. Nafi Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Bir adam İbni Ömer'e geldi ve şöyle dedi. Ey Ebu Abdurrahman! Senin bir yıl hacca, diğer yıl umreye gidip de Allah Azze ve Celle'nin Müslümanları cihada teşvik ettiğini bildiğin halde bunu terk etmene sevk eden sebep nedir? İbni Ömer şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu! İslam beş şey üzerine bina edilmiştir. Allah ve Resulüne iman etmek, beş vakit namazı kılmak, Ramazan orucunu tutmak, zekatı vermek ve hacca gitmek. O şöyle dedi. Ey Abdurrahman! Allah Azze ve Celle'nin kitabında zikrettiği şu ayeti duymaz mısın? Eğer müminlerden iki grup birbirleriyle savaşırlarsa onların aralarını bulup barıştırın. Eğer onlardan biri diğerine saldırmaya devam ederse saldıran taraf Allah'ın hükmüne dönünceye kadar onlarla savaşın. Hucurat Suresi dokuzuncu ayet. Ayetin dipnotunda kardeşlerim, Allah peygamberine ve müminlere iman eden iki grubun birbirleriyle savaşmaları halinde onları Allah'ın hükmüne davet etmelerini ve onlara adaletli davranmalarını emretmiştir. Şayet her ikisi de Allah'ın kitabındaki hükme boyun eğmeye karşı çıkacak olursa işte o azgın bir gruptur. Müminlerin emirinin Allah'ın hükmüne boyun eğdirinceye kadar onlarla cihat etmesi ve onunla savaşması gerekir. Ayetin devamında diyor, şey, hadisin devamında diyor ki fitne ortadan kalkıp din Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. İbn Ömer şöyle dedi. Biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ve zamanında bunu yaptık. O zamanlar İslam ehli az idi. Müslümanlar dinleri konusunda fitneye uğratıldı. Müşrikler o Müslümanı ya öldürürlerdi ya da ona işkence ederlerdi. Sonunda Müslümanlar çoğaldı ve hiçbir fitne kalmadı. dört bin beş yüz on beş. O adam İbni Ömer'e Ali ve Osman hakkında görüşün nedir dedi. İbni Ömer şöyle dedi. Osman'a gelince onun Uhud dağına, <clears throat> Uhud, e, Uhud savaşına katılmayışını Allah affetmiştir. Sizler ise onu affetmek istemediniz. Ali'ye gelince o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin amcasının oğlu ve kızı Fatıma'nın kocasıdır. Eliyle işaret ederek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin odaları arasındaki yerini görüp durduğunuz şu ev Ali'nin evidir. Yeni bir bab. Allah Azze ve Celle'nin şu kavli babı. Mallarınızı Allah yolunda harcayın da kendinizi ellerinizle te- tehlikeye atmayın. İyilik yapın. Şüphesiz ki Allah iyilik yapanları sever. Bakara suresi yüz doksan beşinci ayet. Ayeti kerimede <clears throat> dipnotunda kardeşlerim, mallarınızı Allah yolunda harcayın buyurulmaktadır. Allah yolundan maksat, müminleri Allah'ın düşmanlarına karşı cihat etmeye götüren yoldur. Yine ayeti kerimede kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın buyurulmaktadır. Bu ifadeden maksat, siz mallarınızı sizin için şeriat kıldığım dininizi yüceltmek ve kuvvetlendirmek yolunda harcayın. Bu da inkarcılık uğrunda size karşı düşmanlık ilan etmiş, onlara karşı cihat etme yolunda harcayın. Cihat etme yolunda harcamanızla olur. Kendinizi tehlikelere teslim etmeyin. Q'larınızı sizi tehlikeye götürecek şeylerin eline vermeyin. Kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın ifadesi, kendinizi tehlikeye teslim etmeyin şeklinde genel bir anlamda al, alındığı takdirde gerektiği halde Allah yolunda infak, infak etmemek, tehlikeye teslim olmak demektir. Zira bu Allah'ın emrettiği bir farizayı yerine getirmemektir. Çünkü Allah-u Teala kendilerine zekat verilecek sekiz sınıfı belirlerken bu sınıflardan birini de Allah yolunda harcamak olduğunu beyan etmiştir.
Evet kardeşlerim. Burayı da okuyalım. Burada bitirelim. Sonraki dipnotumuz epey uzun. Onu bir, bir sonraki ses kaydımızda okuyalım inşallah. dört bin beş yüz on altı. Ebu Vail Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Huzeyfe Allah ondan razı olsun, mallarınızı Allah yolunda harcayın da kendinizi ellerinizle tehlikeye atmayın. Ayeti nafaka yani Allah yolunda mal harcamayı terk hakkında indi demiştir. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.